Herkese merhaba, Finansal Terapi'ye hoş geldiniz. Bugün farklı bir giriş yapıyorum. Çünkü yanımda AgeSA için eski, kanal için yeni bir yüz var. İnci hoş geldin. Nasıl hissediyorsun?
Hoş buldum Cansu. Harika hissediyorum. Çok heyecanlıyım ve burada olmaktan da çok mutluyum.
İkiniz de hoş geldiniz. Ben zaten demirbaşıyım. Her bölüm buradayım. Siz olsanız da olmasanız da. O zaman size bir soru soracağım. Ben finansal disiplinimi sağlayamıyorum. Nasıl sağlarım?
Tabii ben birazcık anlatayım. Aslında finans dünyasında başarılı olmanın en önemli faktörlerinden bir tanesi disiplin diyebiliriz. Özellikle tasarruf yaparken, yatırım yaparken bu disiplini koruyabilmemiz çok önemli. Biz genelde başlarda böyle büyük bir hevesle başlıyoruz. Ondan sonra zaman içinde o motivasyonumuzu birazcık kaybediyoruz. Aslında bunun da sebebi uzun vadeli hedeflerin bize biraz uzak gelmesi, kısa vadeli harcamalarınsa daha cazip gelmesi.
Hı hı.
Aslında o disiplini koruyabilsek uzun vadede ne kadar büyük birikimler yaptığımızı, ne kadar yol kat ettiğimizi görebileceğiz. Ama biz burada bu disiplini kaybetmekte sorun yaşıyoruz. Ben de şunu merak ediyorum. Biz bu disiplini neden sağlayamıyoruz ya da neden kaybediyoruz? Burada da senin görüşlerini merak ediyorum.
Çünkü aslında beynimiz disipline değil rahatlığa programlı. Daha az efor harcayarak aslında kısa vadede hızlı bir şekilde ödüle ulaşmak istiyoruz. Bu da içsel motivasyonumuzla dış koşullar arasında sürekli bir mücadele içeriyor aslında. Mesela uzun vadeli hedefler biriktirmenin bizim için mantıklı olduğunu biliriz ama uygulamak zordur. Günlük hayat içerisinde de sağlıklı beslenirken, diyet yaparken aslında hedefimiz uzun vadelidir. Ama bunun için o gün yemekten sonra canımız tatlı istediğinde bu tatlıyı yememek için biraz direnmemiz, durmamız gerekiyor. Bunun gibi düşünebiliriz. E aslında biz bunu haz erteleme becerisi diyoruz ve bu çocukluktan itibaren yavaş yavaş geliştirmeye başladığımız bir şey. Sadece irade gücüyle de değil, aslında zaman içerisinde deneyimlerle ve alışkanlıklarla da şekillendirilebilir bir şey. O yüzden bu disiplini sağlayamadığımızda kendimize kızmak değil, aslında daha şefkatle yaklaşarak bununla ilgili ne yapabilirim diye düşünmek gerek. Burada da küçük adımlar aslında yavaş yavaş geliştirilebilir, tutarlı, sürekli bir şekilde uzun vadeli hedeflerimize gitmemize yardımcı oluyor. Bunu bir kas geliştirme becerisi gibi düşünebiliriz. Spor yaparken de daha düşük ağırlıklarla başlarız ama zaman içerisinde orası bizim için yapılabilir, daha normal ve taşınabilir geldiğinde ağırlıkları da arttırırız. Bu aslında günlük hayat içerisindeki anlık ve küçük hazları erteleyemezsek o zaman disiplini de sağlayamamış oluyoruz. Disiplini de sağlayamadığımızda uzun vadeli hedeflerimizi sürekli ertelemek durumunda kalıyoruz.
İşte aslında tam da yatırım tarafında devreye BES giriyor diyebiliriz Cansu. BES aslında insanın bu doğasına uygun olarak hazırlanmış ve tasarlanmış bir sistem diyebiliriz. Küçük küçük yatırımlarla başlayıp daha sonra bu küçük yatırımların büyüdüğünü görmek bizi ekstradan motive ediyor. Bu disiplini kazandıktan sonra da zaman içinde bu artık bir zorunluluk olmaktan çıkıyor ve hayatın normal bir parçası haline geliyor.
Tamamen katılıyorum İnci. Aslında finansal disiplin alışkanlık kazanmakla ilgili bir şey. Alışkanlıklar beynimizin daha az efor harcayarak aslında otomatik geliştirdiği davranışlar.
Bunun için de küçük adımlar at- atmak, yolu belirlemek, somut hedefleri belirlemek açısından oldukça önemli. Çünkü araştırmalar da benim klinik gözlemim de gösteriyor ki küçük, atılabilir adımlar atıyor olmak uzun vadede hedeflerimize ulaşmakta, o disiplini sağlamakta, bir alışkanlığın gelişmesinde oldukça faydalı. BES de aslında bu tür alışkanlık geliştirme için oldukça destekleyici bir uygulama. Çünkü kendi kendimize başta bu alışkanlığı sağlamakta zorlanabiliyoruz ama BES'in otomatik benim için zaten bunu her ay düzenli bir şekilde yapıyor olması bu alışkanlığın gelişmesinde, kontrol altında ilerlemesinde, tutarlı bir şekilde aslında ilerlemesinde çok yardımcı olacak da bir uygulama.
Zaten zaman içinde bu küçük birikimlerin büyüdüğünü gördükçe daha fazla motive oluyoruz. Ondan sonra da şey diyoruz, ya aslında kolaymış, o kadar da zor değilmiş, daha fazlasını da yapabilirim şeklinde bir motivasyon oluşuyor ve iyi bir disipline girmiş oluyoruz. Bu da uzun vadede finansal anlamda bize güvence sağlıyor.
Kesinlikle İnci. Bir de burada bence motivasyonu sürdürebilir kılmak önemli. Bunun için küçük adımlar aslında ne kadar yol aldığımı, ne kadar gideceğimi bana gösteriyor. Bunun için nereden başladığımı görmek, ne kadar yol aldığımı görmekle de çok ilişkili. Bu adımların kutlanılabilir olması aslında motivasyonun sürdürülebilirliğini de rahatlatıyor.
Biz de AGESA'lılara bunu tavsiye ediyoruz aslında Cansu. Birikimlerinizi, yatırımlarınızı, birikimlerinizdeki artışları takip edin ve küçük kutlamalar yapın.
Hı.
Böylece insan daha fazla motive oluyor. Hatta bazen bazı müşterilerimizden duyuyoruz, istedikleri hedefe ulaştıklarında kendilerine küçük hediyeler alabiliyorlar ya da sevdikleriyle kutlama yapabiliyorlar. E bu da süreci daha keyifli hale getiriyor. Biz de zaten AGESA Mobil'de müşterilerimizin birikimlerini, yatırımlarının takibini yapmalarını sağlayacak şekilde düzenlemeleri yapıyoruz.
Bu gerçekten harika bir yöntem İnci. Çünkü insanlar kaygı duydukça disiplinsiz davranmaya başlıyorlar. Bu da onların düzenli yatırım yapamamalarına, daha günlük, o biraz önce bahsettiğimiz gibi aslında günlük hayat içerisindeki küçük mücadeleleri zorlaştırıyor. Ama gelecekleri için düzenli birikim yapıyor olmaları kaygıyı azalttığı için aslında ileriye yönelik kendilerini güvende hissediyorlar.
Cansu, disiplin konusunu hem finansal açıdan hem psikolojik açıdan detaylı bir şekilde ele aldık. Bu seninle ilk yayınımızdı.
Evet.
Bence güzel bir iş çıkarttık. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de İnci, harikaydı.
AGESA ile Finansal Terapi'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlara görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.